Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli izleyenlerimiz, kıymetli ilim talibi kardeşlerimiz, günümüz bereketli olsun. Allah Teala cümlemizi ilimle iştigal edip bunu amel olarak hayatına yansıtabilen o yüce ahlaka sahip kimselerden eylesin. Malumunuz olduğu üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müfredatını CELÂLEYN tefsiri üzerinden okumaya gayret ediyoruz. Nebe suresinin ilk sayfasını okumuştuk. İnşallah şimdi ikinci sayfasını okuyup bu sureyi de bitirmiş olacağız. Daha sonra yine müfredata uygun bir şekilde 30. cüzden okumaya devam edeceğiz. İlk ayetlerinde Nebe suresinin Allah Teala'nın kudretinin delillerine yönelik ifadeler okumuştuk. Daha sonra cehennem ashabının, cehenneme gireceklerin durumuna dair bize çok net ifadeler sunulmuştu. Şimdi de inşallah bizle ilgili olmasını ümit ettiğimiz, bunun için çaba harcadığımız ayetler, o zümreye dahil olmak için hayat sürdüğümüz o kısmı inşallah okuyor olacağız. Bugün müttakilerden ve onların karşılaşacakları o güzel mükafatlardan bahsedip inşallah yine o gün inanmayanların ne gibi bir pişmanlık içerisinde olacaklarını da ifade eden ayetleri okuyup suremizi bitirmiş olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lil müttakine mefazen. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, takva sahipleri için bir kurtuluş yeri vardır. Bunu mastar olarak kabul edip o şekilde meal verenler de var. Ama müfessirimiz mekane fevzin fil cennet, cennette bir kurtuluş mekanı yeri diyerek bunun ismi mekan olduğunu bize ifade ediyor.
Müttakiler için bir kurtuluş yeri vardır. O da cennetteki o kurtuluş, kurtulmuş kimselerin bulunduğu yerdir. Hadâika ve a'nâbe. Bahçeler ve üzüm bağları vardır yine o kimseler için. Burada tabi hadaika kelimesini besatine yani bahçeler, bostan, bahçe şeklinde açıklıyor. Bedelun min mefazen ev beyanun lehu. Bu hadaika kelimesi mansup zaten gelmiş. Ya mefazenden bedel veya onun atfı beyanı. Çünkü arada bir vav yok. Vav olsa hiç böyle bir problem yaşamazdık. Ve a'naben ve kevaibede olduğu gibi direkt daha neler var diye atfederek matuf, matufun aleyh manasıyla gidebilirdik. Ama burada atıf harfi olmadığı için bu şekilde biraz daha mana veriyoruz. Ve a'naben atfun ala mefazen. Söylediğimiz gibi direkt mefazen üzerine atıf. Yani kurtuluş yeri vardır. Kurtuluş yeri vardır. Ondan bedel gibi, yani bedel dediğimizde işte bahçeler vardır veya atfu beyan dediğimizde yine onu daha böyle açıklar sadette bahçeler vardır ve üzüm bağları vardır. Daha ne vardır müttakiler için? Ve kevaibe etraben, yaşıt, yaşları birbirine denk genç kızlar yani huriler vardır. Ve kevaibe cevariye, genç kızlar demek. Teka'abet südiyyühünne, olgunlaşmışlar. Olgunluk çağına gelmiş kızlar. Cem'u kâibin, kâib kelimesinin cemisi kevaib. Etraben ala sinnin vahidin, yani aynı yaşta. Aynı yaşta birbirinin yaşıt kızlar vardır. Cennet nimetleri arasında sayılıyor. <clears throat> Devamında cem'u tirbin bi kesri ta'i ve sükûnir ra'i. Bu etrab kelimesi tirb, tirbün kelimesinin cemisi ve nasıl okunduğunu ifade ediyor. Ve ke'sen dihakan, dolu dolu kadehler vardır. Hamran mali'eten mahalleha, yani içi iyice dolu şarap kadehleri vardır. Ve fil qitali ve enharum min hamrin. Ve fil qitali dediği Muhammed suresinin diğer adı. Muhammed suresi 15. ayette de Meselül cennetilleti vu'idel muttakun diye başlayan ayeti kerimede ileriki kısmında biraz ve enharum min hamrin şeklinde bir ifade geçiyor. Oradan İktibas ederek buradaki ayeti kerimeyi ayetle ayeti tefsir ediyor. La yesma'une fiha ey el cenneti. Cennette işitmezler o müttakiler. İnde şurbil hamri ve gayrihi minel ahvali. Gerek cennet şarabı içtiklerinde, gerek diğer tüm durumlarda işitmezler. Ne işitmezler? Lagven batilen minel kavli. Boş sözler, lakırtılar işitmezler. Ve la kizzâbe ve yalanlamalar işitmezler. Burada ilk önce bir tahfifi, yani ve la kizâben kıraatiyle açıklama yapıyor. Tahfif olduğunda, yani şeddesiz okunduğunda ey keziben, yani yalan söz işitmezler. Ve bit teşdidi, bizim kıraatimizdeki şekliyle kizzaben şeklinde okuduğumuzda şeddeli, ey tekziben min vahidin li gayrihi, yani birinin diğerini yalanlamasını, ona işte hani serhoşken ona ileri geri sözler söylemesini, ne dediğini bilmez halde olmasını. Yani diğer başka surelerde, Vaka suresinde de yanlış hatırlamıyorsam geçmişti. Bir onda baş dönmesi, ne dediğini bilmeme hali falan meydana getirmeyen bir hamırdır bu. Bir şaraptır, cennet şarabı. Onu ifade etmeye yönelik bir açıklama. Bi hilafi ma yaqa'u fi'd dünya inde şurbil hamr. Yani dünyadayken şarap içildiğinde olanın aksine. Orada millet birbirini yalanlar, işte sen ne diyorsun, o öyle değil, ne dediğini bilmiyor çünkü aklı yerinde değil. Bu şekilde bir akıldan noksanlık ve yoksunluk yok. Cezaen min rabbike ataen hisabe. Yani tüm bunlar Rabbinden bir mükafat ve çokça bir ihsan olarak size sunulmuştur şeklinde meal veriliyor. Ancak müfessirimiz tabi tüm çoğu tefsirde olduğu gibi, yani cezaen geldiğinde bu mef'ulü mutlaktır. Genel olarak bu şekilde iraplanır ve bunun öncesine aynı fiilin takdir edilerek bir tefsir yapılması uygun görülür. Şekil A'da olduğu gibi ey cezahumullahu bizalike cezaen. Allah tüm bunlarla yani sizi mükafatlandırdı. Çokça mükafat verdi. Buradaki mef'ulü mutla bu yani kesret manasında alabiliriz. Çokça mükafat verdi. Ataen bedelün min ceza. Cezadan bedel. Ataen hisaben ey kesiran. Yani çokça ihsan. İhsanda bulundu. Ataen kelimesi de cezaenden bedel. Toparlama bir mana verecek olursak Rabbiniz katından size büyük bir mükafat ve çokça bir ihsan olarak Allah bu şekilde size lütufta bulunmuştur. Takdirlerle birlikte böyle bir mana verilebilir Allah-u Alem. Hisabeni kesiran diye açıkladı. Niye? Min kavlihim, Arapların kullanımına dayanıyor. A'tani fe ahsebeni. Yani bana verdi ve yani beni artık verme noktasında yeter diyecek hale getirdi. Fe ahsebeni. Yani bana çok verdi. İyice benim cebimi doldurdu mesela. Ey eksara aleyye hatta kultu hasbi. Yani bana o kadar çok ihsanda bulundu, o verdiği şeyi o kadar fazla verdi ki ben şunu diyecek kıvama geldim, yeter. Tamam, bu bana yeter. Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehumar rahmani. Şimdi burada Rabbi diye başladı. Yukarıdaki min Rabbike'den bedel veya bilcerri diyor zaten. Bilcerri olduğunda Rabbi semavati vel ardı, göklerin ve yerin Rabbi tarafından size büyük bir mükafatta bulunulmuş ve size çokça ihsanda bulunulmuştur şeklinde mana verdiğimizde, yani aşağıdaki yukarıdaki Rabbi'den bedel. Rabbi semavati vel ardı bilcerri. Var raf'i Rabbü diye de kıraat var. Burada da hüve Rabbüs semavat, yani mahzuf mübtedanın haberi şeklinde bir takdir yapılabilir. Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma er-Rahmani. Göklerin, yerin ve o ikisi arasındakilerin Rabbi. Er-Rahmani, Rahman katında. Yine Er-Rahmani kezalik, yani bir raf'i, bil cerri ve raf'i, her iki şekilde de söylenebilir. Ve bi raf'ihi ma'a cerri Rabbi. Yani Er-Rahmani'yi raf okuduğumuzda ma'a cerri Rabbi. Yani Rabbi yukarıdaki ilk gelen Rabbi semavati vel ardi'deki Rabbi ifadesinin cer okunmasıyla birlikte bunu raf olarak da okuyabiliriz. Yani Er-Rahmanu yukarıdakini Rabbi de okusak bunu ve bi raf'ihi ma'a cerri Rabbi. Bunu yine Er-Rahmanu diye huve Er-Rahmanu az önce yaptığımız gibi bir takdir yapılabilir.
La yemlikûne minhu hitabe. La yemlikûne el halku. Hiç kimse yani. El halk Allah dışında bütün mahlukat. Hiç kimse minhu hitabe. Allah ile muhatap olamaz. Onu karşısına alıp herhangi bir şekilde ona bir şey söyleyemez. La yemlikûnel halku minhu, minhu oradaki hu teala Allah ile muhatap olamaz hitaben. Ey la yakdiru ahadun en yuhatibehu havfen minhu. Korkusundan dolayı kimse bir şey söyleyemez. Kimse bir şey söyleyemez. Yevme zarfun li la yemlikûne. Yevme burada mensup, yani bir şeyle bunu alakalandırmamız gerekiyor. Ne zaman? La yemlikûne. Şunun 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 olduğu gün hiç kimse Allah ile muhatap olamaz. Ona hiç kimse korkusundan dolayı bir şey diyemez. Yevme zarfun li la yemlikûne yekumur ruhu vel melâiketu saffe. Ruh yani Cebrail ve diğer melekler saf saf dizildiği gün, yani kıyamet günü kimse Allah'a hiçbir şey diyemez. Artık o gün Allah'a mazeret sunma günü değil. O gün hesap günü. Bundan önce tövbe edebilirdin, pişman oldum diyebilirdin, farklı ifadeler, farklı kendini öne sürme şeklinde bir takım şeyler söyleyebilirdin ama bugün o gün değil. Yakumur ruhu Cibrilu ev cundullahi. Yani ruhu ya Cebrail aleyhisselam veya Allah'ın ordusu, orduları, meleklerden oluşan orduları artık hazır olduğu, kalktığı gün. Vel melâiketu saffen halun ey mustaffine. Artık melekler ve ruh, Cebrail veya Allah'ın orduları hazır bir şekilde beklediği, kalktığı gün kimse Allah ile muhatap olamaz. La yetekellemûne ey el halku illa men ezine lehur rahmanu. Yine o günde, kıyamet gününde hiç kimse konuşamaz. İlla men ezine lehur rahmanu. Rahman'ın kendisine izin verdiği kişi dışında kimse konuşamaz. Fil kelami. Ve kâle kavlen savaben. Ve doğru söz söyleyenler dışında kimse konuşamaz. Minel müminine vel melâiketi. Müminlerden ve meleklerden hiç kimse Allah izin vermediği sürece veya doğruyu söylemediği müddetçe gıkını bile çıkaramaz.
Ke'en yeşfa'u limen irtada. Yani Allah'ın izin verdiği kimse için şefaat etmeleri gibi. Değil mi? Doğru söz mesela yani. Doğru ifade kullanmaları veya Allah zaten şefaat Allah'ın izniyle gerçekleşeceği bir şey olduğu için Allah şefaatine izin vermiştir. O da o anda şefaat, Allah'ın verdiği şefaat yetkisini kullanma adına konuşabilir. Allah'ın izni dahilinde. Zâlikel yevmul hak. Bu gerçek olan günün ta kendisidir. Es-sâbitu vuku'uhu. Gerçekleşmesi sabit kesin olan günün ta kendisidir. Ve huve yevmul kıyame. Femen şâ'e ittehaze ilâ rabbihi meâbâ. Dileyen Rabbine giden bir yol edinir. Bir yol tutar. Merci'an. Rabbine bir dönüş yolu tutar. Ey raca'a ilallahi bi ta'atihi liyesleme minel azabi fihi. Kıyamet günündeki azaptan kurtulmak için, kendini selamete çıkarmak için itaat ederek Allah'a döner. Dünyadayken. İnna enzernâküm ey küffâra Mekke. Yani Mekkeli kafirleri kastederek. Küm, buradaki küm onlara hitaben. Tabii ki ayetin iniş sebebinin hususiliği, onun hükmünün umumiliğini etkilemez. Burada sadece ayetin zihinlere çabuk yerleşmesi adına yapılmış açıklamalar. Ey Mekke inkarcıları ve tüm Allah'ı yok sayan kafirler. Azaben kariben, inna enzernâkum azaben kariben. Sizi yakın bir azap ile uyardık. Ey azabe yevmil kıyametil ati. Yani gelecek olan kıyamet azabıyla ve küllü atin karib, ki tüm gelecek şeyler, ileriye yönelik şu şu zamanda olacak, bu gelecek, şu kopacak, şu edecek dediğimiz şeylerin hepsi yakındır. Yevme zarfun li azaben bi sıfetihi. Buradaki yevme, ayetin son kısmındaki yevme sıfatıyla birlikte azaben kelimesinin zarfıdır. Yani yakın bir azapla uyardık. O gün, o gün yevme yenzurul mer'u küllü mri'in. Herkes bakar. Neye bakar? Ma kaddemet yedahu min hayrin ve şer. Hayır ve şer namına dünyadayken ne yapıp ettiğine bir bakar. Amel defterleri verilmiş, teraziler kurulmuş. Herkes artık neyin ne olduğunun farkında. Zaten farkındaydı ama şu an aynel yakin herkes farkında.
Kişi bakar ve yekulul kafiru, ve o kişiler arasından kafir der ki, bütün kafir olan kimseler, ya harfu tembih, tembih harfi yani nida değil. Burada bir pişmanlığı ifade edecek. Ya leyteni küntü turaben. Vah, keşke ben toprak olsaydım. Yani fela uazzebu. Azaba uğratılmasaydım. Yekulu zâlike. Ne zaman bunu diyecek kafir? Yani bu çıkarımı neye göre yapıp söyleyecek? Yekulu zâlike indemâ yekulu Allahu Teala lil behaimi ba'del iktisasi min ba'diha li ba'din. Allah Teala'nın hayvanların bir kısmını diğerine misilleme, yani kısas işlemini uygulamasından sonra kûni turaben, şimdi toprak olun demesini görünce, yani hayvanların işi bitti. Boynuzlu koyun, boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacaktı, değil mi? Hakkını alıyor. Bütün hayvanlar sonra, yani hayvanların iradesi, sorumluluğu, mükellefiyeti olmadığından dolayı bir daha toprak oluyorlar. Gidiyor, bitiyor her şey. Hayvan yok yani. Kafir bu manzarayla karşılaşınca keşke hayvanlar gibi o beni süsseydi, ben ona vursaydım da işi bitirip bu saatten sonra toprak olsaydım ve Allah'ın ebedi azabına maruz kalmasaydım diye yakınacak. Ama fayda vermeyecek. Allah Teala cümlemizi müttaki vasfıyla yaşayan, bu vasfı, bu gömleği, bu şahsiyeti ölene kadar koruyan kimselerden eylesin. Cennete girdiğimizde onun rızasına ermiş, onun nimetleriyle mutlu olan yakınlarımızla, sevdiklerimizle, ailemizle, eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, cümle ümmeti Muhammed'le bir arada artık işin sefasını sürebilmeyi Rabbim cümlemize lütfeylesin. Allah Teala Müslümanlara kelime-i tevhid etrafında birleşen İslam ordularına nusretini göndersin. Bizleri itikatta tevhid inancına sahip olan müminler kıldığı gibi pratik hayatta da vahdeti, birliği, uhuvveti, muhabbeti hayatının merkezine alan kimselerden eylesin. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.